Herkese merhaba. Bugün e, Fenerbahçe'nin Göztepe deplasmanında bir bir berabere kaldığı mücadelenin ardından karşınızdayım. Fenerbahçe için yine kötü bir maç. E, lider Trabzon'un on iki puan arkasına düştü. Bu haftayla beraber yani ligin daha on dördüncü haftasında Fenerbahçe on iki, Galatasaray on dört, e, Beşiktaş on altı puan lider Trabzon'un gerisinde kaldı. Artık Trabzonspor için yani şampiyon diyebiliriz herhalde. Yani sene başında tahmin ediyordum e, yayınlarında hatırlarsınız yani. E, Avrupa'yı kaldırabilirse Beşiktaş ve Trabzonspor'un e, en büyük şampiyonluk adayları olduğunu, Fenerbahçe Galatasaray üçüncü için kapışacağını e, tahmin etmiştim. Beşiktaş çok hızlı düştü yarıştan. Fenerbahçe ve Galatasaray hiçbir şekilde giremediler yarışın içine bir türlü. Ya Fenerbahçe daha hiçbir demeyelim. Yani Fenerbahçe Trabzon maçına kadar liderdi. Trabzon'un ciddi bir hakem katliamı ve daha sonra Fenerbahçe'nin kendi kendine baltalamasıyla, ki bu hakem katliamı daha da önemliydi. Ee, Ali Koç'un yaptığı yanlış kararlarla e, Fenerbahçe kendini baltalayarak şansını öldürdü. E, ve artık Trabzonspor güle oynaya sene sonuna kadar e, şampiyonluğunu kazanacak. kırk yıllardan sonra şampiyon olacaklar gibi görünüyor. Evet, hiç vakit kaybetmeden e, maçın detaylarına geçelim. Yani bugün e, maç notu almadım özellikle. Daha farklı bir yayın yapma planım var. Başlayalım. Klasik on birlerle başlayalım. Fenerbahçe kalede Berke ile, sağ bekte Ferdi, stoperler Serdar Aziz'le Kim Min-jae, sol bekte Novak. E, önlerinde Max Meyer, Crespo, Miha Zajc üçlüsü. Onların da İrfan Can, Mesut ve ileride de Serdar Dursun'la maça çıktı. E, Göztepe kaleci İrfan Can Eğribayat. E, beşli bir defans vardı. Burada göründüğü gibi değildi maç. E, Murat Paluli sağ bek, Arslan Agiç, Atınç Nurkan, Atakan Çankaya stoperler. Berkan Emir sol bekteydi. Obinna ile Soner ortada. E, Halil sol kanat, sağ kanat değiştiler. Diğer ve kanatlardaydı. Jahovic ise ilerideki gol umuduydu Göztepe'nin. E, önce klasik momentum haritasıyla başlayalım. Takımlar üst taraf Göztepe, alt taraf Fenerbahçe. E, maçın ilk atakları Fenerbahçe'den geldi. Daha sonra Göztepe'nin e, bir atak girişimleri var. E, daha sonra maçı dengeli gidiyor. Göztepe Fenerbahçe tekrar kontrol eline alıyor. Göztepe tekrar kafayı çıkarıyor. Fenerbahçe'nin bir atağı var. Tekrar dengeli. Göztepe'nin atakları Fenerbahçe topu alıyor. Göztepe'nin ataklarında gol e, geliyor.
E, değineceğim gole. Yani kısa bir özet. Mesut'un e, kime attı hatalı pas, kimin tereddütle yanlış hamlesiyle kimi geçti Adisevic. Belki de kaleden çıkmadı pozisyonun başında. E, bu da Adisevic bu vuruş şansını verdi ve üçünün zincirleme hatasıyla Fenerbahçe maalesef golü yedi. İlk yarı bu şekilde bitti. İkinci yarının başında gördüğünüz gibi ilk dakika haricinde, ilk dakika haricinde Fenerbahçe oyunu momentumunu alıyor ki golü zaten hemen momentum başında buluyor. Hemen öncesinde de bir e, Halil Akbunar'ın direkten dönen bir topu var. On, Adisevic e, Kim Min-jae birebir de geçti. İçeri doğru topu verdi. Çok güzel bir pas attı. Gerisine vuran Halil Akpınar da top direkten döndü. Daha sonra golden sonra oyun kontrolü ele alıyor. E, ama daha sonra Göztepe oyunun kontrolünü tamamen ele geçiriyor. Maç Göztepe istediği gibi oynanıyor. Daha sonra da e, dakika seksen altı mıydı? Evet, seksen sekizde Novak kırmızı, ikinci sıradan kırmızı kart geliyor. Çok basit, aptalca bir kart bu arada. E, ve maç da bu şekilde bir bir bitiyor. Son dakikalarda açıkçası Göztepe'nin e, çok da bir etkisi olmadı. Daha doğrusu dakika yetmiş yedi yetmiş sekizde Berisha ve Rossi hamlelerinden sonra e, bir hamlede bulunamadı Göztepe. Yani oyuna biraz denge. Hatta bir pozisyon vardı. Eğer orada e, topu alabilseydi Rossi, no, e, Berisha'yla anlaşamadılar. E, orada topu alabilseydi belki de Fenerbahçe e, iki birlik galibiyeti bulabilirdi. E, maçın hızlıca anlarına gelelim. Bak, benim bahsettiğim gol geldi. Mesut e, geriye Mince, Kim Min-jae'ye oynadı. Ama yavaş bastı. Adisevic hamle yaptı. Kim topu hamle yap, yapmak arasında tereddüt etti. Daha sonra da yanlış bir hamle yaptı. Yani Adisevic'in diğer tarafı için düşünerek hamle yaptı ama Adisevic Kim'in e, solundan geçti. E, Kim kendi sağına doğru hamle yapmıştı. E, daha sonra da geri koştu ama belki de orada çıkmayınca e, topu aç, açacağını açılmış aslında Johovic'in. Ama Johovic e, pozisyonu bulunca affetmedi. Takım bir sıfır öne geçirdi. İkinci yarının hemen başında e, bu arada kırk ikide Miezaj sarı kart gördü. Önümüzdeki hafta cezalı. İkinci yarının hemen başında e, Adisevic'in pasını Halil Akpınar direkten döndü. E, maçın kırılma anıydı. Orada iki sıfır olsa maç e, farkı da gidebilirdi. E, dönen topta da İrfan Can'ın geriden gelen Serdar Dursun'un attığı e, aldat dersini açtığı ortaya Serdar Dursun güzel kafayla maçı bir bire getirdi. Dakika elli dokuzda Novak sarı kart gördü. E, bu sarı kartla Novak cezalı duruma düştü. Önümüzdeki maç için.
Dakika altmış dörtte Zayt yerine Sosa oyunu aldı. Dakika yetmiş dörtte Sosa ile e, Halil Akpınar'ın kavgasında iki oyuncu da tartışmasında iki oyuncu sarı kart gördü. Dakika yetmiş beşte bir faul verdi. Evlere senlik. E, yani faul alakası olmadığını düşünüyorum ben. E, faul yapan İrfan Can da sarı gördü. Ya bu nasıl faul deyip sert bir şekilde itiraz eden Serdar Aziz de sarı kart gördü. Serdar Aziz kart doğru. İrfan Can'ın kartı yanlış çünkü faul yok ortada. E, free kick'ten sonra free kick'i e, sol bekleri Berkan kullandı. Ki bu arada ilk yarıda Berkan'a bir korneri vardı. E, direkt kaleye vurdu. E, belki güzel çıkardı. E, dakika yetmiş yedide Meyer yerine Berisha, yetmiş sekizde İrfan Can'ın yerine Rossi girdi. İrfan Can oyundan çıkarken bayağı şöyle küfür etti galiba. E, ben tek tek oyuncuya değineceğim için gelmiyorum şu anda ama bu değişikliğin tek nedeninin e, yönetimin Pereira'ya yaptığı Mesut ısrarı olduğunu düşünüyorum. Mesut oynasın dediği için de e, hoca da orada, yani tırnak içinde konuşuyorum, hani e, keçilik yapıp en kibar böyle söyleyebilirim. E, İrfan Can'ı çıkartırım o zaman deyip İrfan'ı çıkarttı. Normalde orada çıkası gelince Mesut'tu. İrfan değil. E, ha İrfan çok mu din, çok mu dinçti orada dersin? Değildi. Ama Mesut'la kıyaslayınca açık ara çıkması gereken Mesut'tu. Zaten Mesut otuz dakikadan sonra gücü tükeniyor. Yani Mesut otuz dakikalık gücü var hala. Taş çatlasın kırk dakika kırk beş dakika oynasın ama daha fazla değil. E, dakika seksen sekiz Novak aptalca faul yaptı. İkinci sarı karttan kırmızıya da zaten haftaya cezalıydı. E, kırmızı karttan sonra da oyuna Mesut yerine Atilla girdi. Atilla neden oynamıyor? Büyük muamma, yani kulübün çıkıp açıklaması lazım. Yani diyecek ki evet kardeşim transfer söylentileri doğru, biz bir takımla görüşüyoruz. Fenerbahçe'nin orta ve uzun vadesi için e, bugün Atilla'dan vazgeçmek zorundayız diyecek. Yani devre satacağız diyecek. Yani görüşmeler yapıyoruz diyecek. Sakatlanmasını girmesini istemiyoruz diyecek. İyi para var diyecek. Taraftarı kabullenecek. Yapacak bir şey yok yani. E, gelelim istatistiklere. Şimdi toplu oynamada Fenerbahçe yüzde elli dokuza kırk bir üstün. Çok önemli değil. Şimdi burada göreceğiz. Ee, Göztepe'nin toplam on iki şutu var. Sadece iki isabetli. E, dokuzunu savunma engellemiş. Yani avuta gitmiş. Biri de defans tarafından bloklanmış olarak görünüyor. E, ya da kalecilerin birer kurtarışı, iki kalecide bir kurtarışı var. Bunu görüyoruz. E, kurtarış da şöyle. Sağ taraftan açılan ortaya Abişen çok güzel kafa vurdu. Vurdu kafayı da belki güzel çıkardı. Ee, Adişevic'in ilk bir topu var. Yani ben ilk izledim offside diye düşündüm. Bütün Adişevic yani offside'den de çok üstelemedi. Yani çok aman aman vurmaya çalışmadı. Ama sonra tekrarda gördük ki e, Crespo inanılmaz şekilde offside'ı bozmuş. Bu açıdan da bayağı bir sıkıntı var. Gelelim Fenerbahçe'ye. Fenerbahçe'nin dört şutu var. Rakibin on iki şutu varken Fenerbahçe'nin dört şutu var. on iki isabeti var. Bir şut bloklanmış. Bir şut da out'a gitmiş. E, iki şuttan da birine Kaleci kurtardı. Gelelim kornerleri. Göztepe'nin altı korneri, Fenerbahçe'de üç korneri var. İki takım iki kere offside yakalanmış. Faullerde Fenerbahçe on dört faulle daha üstün taraf, daha çok faul yapan taraf. altı sarı kart gördü Fenerbahçe. Bir de kırmızı kart var. Ee, iki sarı kart Mava'ya ait. Gelelim benim en sevdiğim yere. Büyük şanslar. Fenerbahçe'de bir tane büyük şans var. Onu da golle sonuçlandırdı. Göztepe'de üç büyük şansı var. İkisini kaçırdı. Bir topu daha direkten döndü. E, direkt pozisyon değindim zaten. Büyük şanslar. Demin başladım. Adis Jahovic'in topları olduğunu düşünüyorum. Bir kafa vuruşu. Bir de offside zannedip çok üstlenemediği ama offside olmayan pozisyon olduğunu düşünüyorum. Bunun dışında diğer istatistiklerde Fenerbahçe üstün görünüyor ama sonuç ortada. Yani maçı izleyen de görür. Fenerbahçe'nin maçı kazanacağına dair hiçbir işaret yoktu. Yani Fenerbahçe şuraya kadar lider gelip de son beş maçta, bakın Trabzon beş maçta beş galibiyet aldı. Fenerbahçe son beş maçtaki Trabzon'da başlıyor zaten. Pardon, Trabzon maçı değil, önce. Bir önceki maç Trabzon. altı maçta mağlubiyet, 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 beraberlik, galibiyet ki Galatasaray derbisi. Ve tekrar beraberlik. Yani ciddi bir sıkıntı var burada. Mesela tepede görüyorsunuz. Yani şuna bakınca diyorsunuz ki ulan şu takım kim olduğu önemli değil. Ama formlara bak, şu takım çok rahat şuralarda falan olurdu yani. Bizim Fenerbahçe şu an yirmi sekiz puan da değil de otuz, yirmi dört değil de yani otuz puan, otuz iki puan da olabilecek durumdaydı. Yani Trabzon maçı e, kiminci atılmasa büyük ihtimalle Fenerbahçe kazanacaktı. Trabzon otuz üç, Fener yirmi yedi. E, Alanya maçı zaten Fenerbahçe maçı kazansa Trabzon maçını. Alanya maçını o kadar baskıladıktan sonra mutlaka alırdı diye düşünüyorum. E, yirmi yedi otuz puana çıkacaktı. Akabinde gelen Konya maçı yine takılabilirdi Fenerbahçe. Kaybedebilirdi Konya. Çok önemli değil. Ona kaybedip devam edelim. Ya Kayseri ile beraber kaldı maç tamamen takımın dağılmasıyla alakalı bir durum. Ee, hani Fenerbahçe Galatasaray iyi gitseydi belki yani Galatasaray yani derbi ters kazanır mantığında olabilir miydi? Belki olabilirdi. Ama mesela Göztepe mutlaka yenerdi diye düşünüyorum. Öyle bir durum olsa. Yani bu durumda da Fenerbahçe kafadan yani en kötü otuz puanın olacağını görebiliyoruz. Trabzon'un otuz üçte kalacağını görebiliyoruz. Ki belki de Trabzon mağlubiyetine etkilenip dağılabilecekler. Yani işte oradaki tek maç ve daha maçtan ziyade maçtan sonra hakem maçlarda katletti. Bunu hepimiz söyledik. Ama maçtan sonra Ali Koç'un yaptıkları daha da beter etti olayı. Maalesef kötü bir örnek gösterdi. Gelelim oyuncu bazlı değerlendirmeye. Berke. Dediğim gibi golde üç oyuncudan hatası üç oyuncu var. Biri de belki orada çıkması lazım. Hiç çıkmadı. Ama maçın geri kalanında gayet iyi performans gösterdi. Jahovic'in başladı kafa topunu kurtardı. Direkt kornerden gelen e, topu çeldi. Ve ikinci yarıdaki birçok pozisyonda kalecisini terk etti zamanında ve topları kontrol etti. Yani o golde yapmadığını diye pozisyonu telafi etti, yaptı. Bu da belki de pozisyon içinde öğrendi bir anda.
Ferdi ya sağ bekte olmadan, yani şu ana kadar e, sağ bek dörtlüdeki sağ olunca Ferdi olmuyor. Yani olmadı şimdiye kadar. Sol kanatta da olmaz dedik. Sağ kanatta da olmaz dedik. Oldu. Yani belki zaman içinde burada da olur. Ama yani daha da geri geldiği için şu anda kullanamıyor, kullan, İrfan da kanat oyuncusu olmadığı için Ferdi'nin kullanması gereken alan bütün sahayı kullanmak zorunda şu anda. Yani şimdi buradan başlayıp buraya kadar kullanan adamla buradan başlayıp buraya kadar kullanmasını istiyorsun. Ya ister istemez adamın çok fazla arttı kullanması gereken alan. E, bu nedenle de çok zorlanıyor. Uyum sağlayabilir mi? Olabilir. Yani Ferdi çünkü yap, bu yıl çok şaşırtıyor bizi. Yine yapabilir. E, bakalım. Göreceğiz. E, Stoper Serdar Aziz çok iyi maç çıkardı. Yani Allah'ı var. E, maçın yıldızlarından biriydi. Kim Min-jae golde hatası var. Evet. İki hatası var. Yani hem hamle yapmaktan emin olamadı hem de yanlış hamle yaptı. Ama onun dışında geri kalan o, o pozisyonu çıkartırsanız kusursuz maç oynadı. Birçok pozisyon engelledi. Novak yine kötü maç çıkardı bence. Ee, bir, bir takım etki gösteremiyor. Yani bir sol bek olmasına rağmen bir etki gösteremiyor. Hani onunla mı acaba önünde bir oyuncu gerekiyor? Yani net bir kanat mı gerekiyor iki oyuncuya da? Düşünmeden edemiyorum. Ya belki de Ferdi Novak önlü arkalı oynasalar daha etkili olabilirler. Ee, yani denenebilecek birçok sistem var. Fenerbahçe adına. Max Meyer yani yine kötüydü. Ee, yani yaptığı olumlu işler tabii ki var ama e, yeterli verimi vermiyor. Yani bu takımda oynayabilecek durumda değil. Ve inatla kazanmaya çalışıyoruz. Bence boşa çaba. Miha Zajc yani Sosa'dan beklediğim oyun kurucu görevini e, Zajc şu anda yani derin oyun kurucu da yapamıyor. E, yani yapısı öyle bir oyuncu değil. Çünkü daha ileride sürekli forvet yani şu a, yayın tarafına koşu atması gereken oyuncu Zajc. Ve buradan güzel de vuruşları var. Yani arkasında Sosa veya Gustavo olduktan sonra oradaki öne gideyim vurayım oyuncusu olarak Zajc daha başarılı bence. Burada e, yani etkili olamıyor, oynayamıyor derin oyun kurucu olarak ama orası Sosa'nın yeri belli. Yani böyle oynayacaksın, Sosa'yla oynayacaksın. Yani yapacak bir şey yok. Yani Miha Zajc orada evirmeye, evirmeye çalışıyor ama şu ana kadar beyhude bir çaba olarak görünüyor. Yani etkili olduğu alan olduğu için Zajc'ın. E, Miguel Crespo yani maçın en iyi seçilmiş gördüğünüz gibi. E, hakikaten de takımın en iyisi olabilir. E, çok koştu, çok mücadele. seksen artık pili bitti. Yani tipinden görüyorsunuz ama ona rağmen yani artık adam nefes alamıyor görüyorsunuz. Ama ona rağmen iki tane daha iki tane top çıkardı. İşte Novak atıldıktan sonraki Göztepe'nin atağa geldi. Sol beke gelip pozisyonda kurtaran oyuncuydu. Bütün maç gitti, geldi, bastı, etti. E, elinden gelen ne varsa yaptı. Yani e, yetenekli bir oyuncu bu değil ama e, Galatasaray'dan güven, kendine güvenine gelmiş. E, çatır çatır da oynadı vallahi. Allah'ı var. E, helal olsun. Hakikaten demek düşmez. İrfan Can e, Fenerbahçe'nin tek yaratıcısı. Yani Mesut Özil'in olduğu bir takımda bunu başka bir oyuncuya söylemek çok ilginç geliyor bana ama doğru olan bu. İrfan Can takımın tek yaratıcısı. Bütün takımın topu İrfan'a verip acaba ne yapacaktı izliyor. Ee, bu çok ciddi can sıkıntısı yaratıyor. İrfan tek başına o hüneri gösterebilecek bir oyuncu değil. Mutlaka yardımlaşması lazım. Ama istediği yardımı henüz alamıyor. Ee, iki notum var. Bir, İrfan'ın oyundan çıkması dediğin gibi. Yani bence Mesut al, Mesut size Mesut değil. Mesut'u bırakıyor oyunu inatla Pereira. O yüzden İrfan'ı çıkartıyor. İkincisi de İrfan, yani abicim her hatalı pasta kendin dünyanın hatalı pasını yapıyorsun. Ama sana yapılan her hatalı pasta her oyuncuya sistem bağırış çağırış yani olmuyor. Açık konuşalım, olmuyor. E, bu arada bugün şunu da gördük. Bence özellikle Maximin için söyleyeceğim. Yani kesinlikle Mert Hakan yanlış oynamalı. Yani Sosa, Mert Hakan mutlaka oynamalı gereken iki oyuncu. Üçüncüsü Crespo olur. Benim görüşüm Ferdi oradan denilebilir. Sezai denilebilir. E, Gustavo başka bir rol verilerek orada denilebilir gerekirse. Hani bambaşka bir rolde. Git baş, ra, ra, sürekli rakibi pres yapılarak bir oyuncu olarak da hani kesiciliğinden ziyade zaman zaman değiştirirsin rolleri. Oynatabilirsin. Ama burada Maximin kesinlikle kadroda olmamalı artık. E, sadece derin golü çekmek şu an için sonuç vermiyor. Yani belki başka oyuncu denilebilir oradan. Forvetleri Serdar Dursun. Yani golünü attı ama onun dışında Serdar Dursun yani olması gereken yerde durmuyor. Yani esasında Serdar Dursun'u görmüyoruz. Çok böyle yani Serdar Dursun çok yavaş bir oyuncu. Ağır bir oyuncu. Hantal. Ya adam topu rakip ceza sahasının başlarında aldıktan sonra rakip, adam pas veriyor. Sonra rakip sahaya koşar ama abi herif gidene kadar bütün defans yerleşiyor. Ya adamın suçu değil bu. Adamın yapısı bu. E Serdar Dursun oynayacaksan ve yiyeceksin topu rakip kaleye. Rakip ceza sahaya. Öyle oynayacaksın Serdar Dursun'la. Ya da iki tane yanına pırpır koyacaksın. Serdar Dursun top bir şekilde atacaksın. Serdar bunu alacak. Sağa sola yapacak ama mesela Serdar'a gelmeyecek o top tekrar. E sen Serdar'ı böyle geride kullanacaksan, yani orta sahanın biraz ilerisinde kullanacaksan o zaman Berisha ile oyna. Berisha daha iyi bir oyuncu çünkü. Yetenek olarak Serdar Dursun'dan. Ha, Fenerbahçe'nin net, kaliteli, koşan, baştan mücadele eden, ekmeğini taştan çıkartan bir santrafor ihtiyacı var. Yıllardır, Niang'dan beri var. Yani artık umarım alırız onu da yani. Yıllar sonra stoperler bulduk diyeceğim ama oraya geleceğim. Yani Atilla'nın oynaması büyük skandal. Şuraya gelelim. Üçüncü kalemi. Osman'ı geçiyorum zaten. E, Nazım Sangare. Yani sağ bek dörtte oynayacaksak sağ bekte Ferdi yerine Nazım denenebilir. En azından kendi mevkisi adamın kanatta olmadı Nazım. Ben olur diye bekliyordum. Temposundan dolayı ama olmadı. Belki sağ bek pozisyonunda dörtlünün sağında oynayabilir. Atilla'ya Atilla niye oynamıyor? Yani ben sene başında yani Min-jae Kim'le Atilla ikilisini düşündükçe yani mutluluktan bir hal oldu. Abi adamlar dörtlüye döndük. İkisini yan yana hiç oynatamıyoruz ya. Hiç oynamıyorlar. Çıldıracağım. Yani şimdi haftaya Tisserand dönüyor.
Yani Atilla'yı da bilmiyorum şimdi sol bek mi oynatacak? Birini sağ bek koyup Ferdi'yi mi sol beke çekecek? Ne olacak? Ama Atilla konuşuyorum. Eğer dedikleri doğruysa, yani bir transfer varsa Chelsea'ye konuşuluyor. Bir Barcelona muhabbeti dönüyor ama o kim için galiba daha çok. Abi o zaman Atilla açıklama yapsın. Yani biz transfer görüşü yapıyoruz. Birkaç kulüpte dersin. Konuşulan meblağlar e, Fenerbahçe'nin orta ve uzun vadeli önemli meblağlar. Bu nedenle de e, Atilla risk etmemek için devre arasındaki satış bilmem ne olacak, risk etmemek için oynatmıyor diyeceksin abi o zaman. Yani bu şey daha büyük sıkıntı. Muhammed, yani niye kesikli anlamış değilim. Ee, evet defansif olarak çok zaaflar, çok söyledim. Ama hücum olarak birçok katkısı var. Özellikle Kadıköy'deki maçlarda beklerden biri olarak da oynayabilir. Yani üçlüden önceki kanat bekte mutlaka oynaması gerekiyor. Gustavo Sak'tan yeni yeni dönüyor. Ama hazır değildir diye ses çıkarmıyorum. Samuel, yani Muhammed de aynı e, şekilde. Yani geriye çekince daha etkili oluyor. Yani kanat beki olarak iş yaptı. Yani önde iş yapmıyor ama kanat bekte iş yapıyor sonuç olarak çocuk. Pelkas yani bu sezon en büyük ayak kırıklığı. Yani bir türlü e, Pereira oyunu monte edemiyor Pelkas'a. Ki yani sezon başındaki hazırlık maçlarında Pelkas birinci oyuncusuydu. Yani Mesut'ta Pelkas oynadı. Pelkas öndeki oyuncu. Sakatlıktan sonra Pelkas tamamen bitti. Yani hocanın kafasında da bitti. Kendi psikolojisi olarak da bitti. Ki e, bütün Frankfurt maçındaki penaltı da bunu çok etkiledi. Yani belki bunu gol atsaydı bambaşka Pelkas izliyorduk şu anda. Sosa. Yani Sosa oyuna girdi dakika altmış dörtte. Zayt'ın yerine girdi. Ben dedim ki Sosa geri gelecek. Derin oyun kurucu. Yani topu alacak, dağıtacak, takım, takım ileri yerleştirecek. Abi baktım Crespo geride kaldı. Sosa ileri gidiyor. Abi kafanız mı güzel? Sosa gidip gelip baskı yapamaz ki. İmkanı yok, yapamaz. Yani eğer Crespo çok yoruldu, o geride kaldı, dinlensin diye bunu yaptıysanız da bu daha büyük skandal. Daha Crespo'yu da çıkar. Böyle saçmalık mı olur? Yani akıllı bir hamle değildi. yetmiş yedide Berisha, yetmiş sekizde Rossi girdi. Yani ikisi de etkili oldu. Berisha yine topu bir iki ayağına aldı, bir şeyler yaptı ama e, Rossi'de de yok ve dediğim gibi pozisyon vardı. Stoperler bir anda Kızıldeniz gibi ikiye ayrıldılar. Rossi orta arkasına bakacak, ne yapıyor falan derken Berisha'nın topunu ezdi geçti. Berisha da çok sinirlendi burada. Ee, yani Rossi çok yetenekli oyuncu. Yani herkes Berisha'ya yükselirken ben Rossi'ye çok yükseldim sene başı transferlerinde. Ama bir türlü hala adaptasyonu gerçekleştiremedi. Umarım bir an önce gerçekleştirir. Çünkü gerçekten çok yetenekli oyuncu. Yani adamın sağdan girip sağ ayakta, soldan girip sol ayakta inanılmaz vuruşları var. Yani umarım bir an önce kendini geliştirir de e, daha yani o potansiyelini yansıtır. Cidden çok yetenekli oyuncu çünkü. Son olarak da Crespo'nun e, sırasına bakalım. Yani gördüğünüz gibi her yerde de orta sahada iki box to box olarak her yerde var. Tabii ki ağırlık kendi sahamızda.
Ee, bu Göztepe maçı özelinde de bakalım neler gösterecek bize. doksan dakika oynadı. Topa seksen dokuz kere dokunuyor. elli dört pas denemesi, kırk beş isabet. Bir kilit pası var. Ee, iki uzun top isabetli, bir çapraz başarısız. Şutu yok. Ee, bir kere dribbling denemiş, başarmış. on bir ikili mücadele girip on üçünü kazanmış. üç e, hava topuna çıkıp ikisini kazanmış. on beş kere pozisyon kaybetmiş. Bir faul yapmış. iki kere faule maruz kalmış. üç kere top uzaklaştırmış. beş tane top çalmış. on tane tackle'ı var. Yani daha ne olsun. Crespo bu maç için takımın en iyisi diyebiliriz. Ee, Fenerbahçe'nin yani puan tablosuna girmeyeceğim zaman dediğim gibi yani puan tablosuna girecek bir durum yok. Fenerbahçe ve fikstüründe bakalım yine. Rize oynuyor. Evet. E, ayın beşinde Pazar günü e, Rize ile oynuyoruz. Yani Rize'yi yenmemiz lazım Kadıköy'de ama taraftar büyük ihtimalle oyuncuların üzerine kabus gibi çökecek yine. O açıdan sıkıntı. Ardından Frankfurt gelecek hafta içi yani. Fenerbahçe üzerinde Karabulut'la da yani şampiyonu falan geçtim artık. Onlardan hiç ümidim yok ama Karabulut'la dağıtması için şuradan yani çıkartabileceği her puan şu iki maçtan minimum dört puan bu iki maç için söylüyorum ki üç, üç puan da buradan Rize'den gelmesi lazım. Yani üç üç altı ya da üç puan Rize'den beraber Frankfurt maçında vesaire. Gerçi Frankfurt kimse umurunda değil artık da. Ee, Rize'nin buradan Rize maçını da kazanmamız gerekiyor. Yani e, ama o bile dağıtmayacak büyük ihtimalle Karabulutları. Evet yani izlediğiniz için teşekkürler. Yani yine kötü bir e, maç sonu. Umarım düzelir yani ne diyeyim ama pek görünmüyor. Yani herhalde Vitor'un artık devri bitti. Yani bitmesi gerekiyordu. Evet, bu o maç bu maç bence. Yani daha da gidecek bir noktada değil çünkü. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha iyi yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.